Sevdiklerimizle seyahat ettiğimiz araçlarımızda sileceklerimiz çok önemli bir güvenlik ekipmanı. Yağışlı havalarda net bir görüş sağlayabilmek için sileceklerimize güveniyor olmamız çok önemli.
Bosch sileceklerinde yer alan yenilikçi teknolojiler ile en zorlu şartlarda bile en iyi siliş performansını elde edebilirsiniz. Üstelik uygulaması da çok kolay. Bosch'un bir aplikasyonu var. Bu aplikasyona girdiğiniz zaman burada aracınızın modelini, markasını ve yılını giriyorsunuz ve bu aplikasyon size aracınıza en uygun silecek modelini çıkartıyor. Bu ne anlama geliyor? Siz bu sileceği ister kendiniz takın, isterseniz servise gidip taktırın. Burada aracınızla uyumsuz bir silecek takma ihtimalini zaten baştan engellemiş oluyorsunuz. Dilerseniz bu aplikasyonu bulduğunuz silecek modelini herhangi bir dijital alışveriş platformundan kendi elinize söyleyip kendiniz de uygulayabilirsiniz. Gerçekten çünkü takması çok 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 kolay.
İstemezseniz aracınızı Bosch Car Service'e götürdüğünüz takdirde
en uygun olan sileceği sizin aracınıza takacaklar. Her şey gerçekten bu kadar basit. Herkese güvenli sürüşler.